Sekizinci sorumuzdan devam edelim. on, on yedi bölü dört T L'si olan Ahmet mahalledeki bakkalına giderek tanesi altı bölü beş T L olan dondurmalardan iki tane, tanesi üç bölü dört sakızlardan üç tane alıp parasını vermiş. Kalan kısmını ise akşam babasının ödeyeceğini söylemiş. Ahmet'in babası e, kalan borcu bakkala ne kadar verilecektir diye bize soru soruluyor. Şimdi burada öncelikle yapmam gereken, şöyle bir kalem alayım. Evet. Ee, öncelikle bakın kaç tanesinden kaç tanesini almış, buna bir bakmamız lazım. Yani Ahmet altı bölü beşten altı bölü beşten kaç tane almış bu dondurmalardan? iki tane aldığına göre iki ile çarpıyorum. Şimdi bir de sakızlardan, sakızların tanesi üç bölü dörtmüş. Bu sakızlardan da üç tane almış. Evet. Aldığı kısım bu kadar. O zaman aldığı kısmı bir toplayalım. Şimdi e, burada yaptığımız zaman bakın payla payı çarpıyorum. Paydasında şöyle gizli bir bir var. Bunun da gizli bir bir olduğunu düşünelim. on iki bölü beş artı dokuz bölü dört. Paydası yirmide eşitleniyor. Yani her tarafı neyle çarpıyorum? Burayı dört ile, burayı da beş ile çarpıyorum. Hemen çarpalım işlemimizi. kırk sekiz bölü yirmi artı kırk beş bölü yirmi gelmiş olur. Bunu da bakın topladığımız zaman ne olur? doksan üç bölü yirmi olmuş olur. Yani tutan para aslında bu kadardır. Ee, Ahmet'in bakın on yedi bölü dört T L'si varmış. Ee, şimdi fiyat olarak bu kadar tutmuş. on yedi bölü dört T L'si parası yetmemiş ki kalan borcunu akşam babasının verileceği söyleniyor. Şimdi o zaman doksan üç bölü yirmiden Ahmet'in verdiği para kısmını çıkartalım. Yani on yedi bölü dördü çıkarmam gerekiyor. Yine paydasını yirmide eşitliyorum. O yüzden burayı beş ile çarpmam gerekiyor. doksan üç bölü yirmi. Bakın beş ile çarptığım zaman ne olur? seksen beş bölü yirmi. Bundan da geriye kalan nedir? on üç bölü, şöyle on üç değil. Şöyle silgi alayım. Evet, şöyle çıkarttığımız zaman sekiz bölü sekiz bölü yirmi gelmiş olur. Evet, sekiz bölü yirmidir. Ama bakın kuruş olarak söylüyor. Verilen şıklarda da hep kuruş. Benim bulduğum T L. Yani sekiz bölü yirmiyi o zaman kuruşa çevirebilmek için yüz ile çarpmam gerekecek. Bunu da çarpalım. Ee, bakın yirmi ile yüz sadeleşiyor burada. Dikkat edelim.
Hemen sadeleştirdiğimizde yirmiye böldüğümüzde bir, yirmiye böldüğümüzde dört olur. sekiz çarpı dörtten de pardon sekiz çarpı beşten şöyle böldüğümüz zaman beş olacaktır. Cevabımız kırk kuruş gelmiş olur. Cevabımız B seçeneği. Evet, on dokuzuncu sorumuza bir bakalım. on dokuzuncu soruda benden ne istiyor? E, beton, ahşap ve metal gibi yüzeyleri delmek için kullandığımız matkaplarda farklı büyüklükte mat, matkap uçları kullanılır diyor. Bakın burada matkap uçlarını vermiş bize. E, yüzey açılacak deliğin çapı kaç santimetre ise bu çap uzunluğundan küçük ve en yakın matkap ucu seçilmelidir. on yedi bölü üç milimetre çapında bir delik açmak için aşağıdaki matkap uçlarından hangisi seçilmelidir? Şimdi öncelikle bir on, burada karşılaştırma yapıyoruz. on yedi bölü üçü şöyle tam sayılı kesre bir çevirelim bunu. on yediyi bakın üçe böldüğünüz zaman beş defa kalan ikidir. O zaman ne diyoruz? beş tam iki bölü üç diyoruz. Ee, burada dikkat etmemiz gereken kısım şu olacaktır. Yani hangisi beş tam iki bölü üçe en yakınsa o benim için matkap ucu olarak seçilebilir. Şimdi A şıkkından başlayalım. on altı bölü dokuz. Evet, bunu bakın böldüğümüz zaman bir tam, tam olarak bir de gelmiyor. bir tam yedi bölü dokuz gelmiş olur. Evet, bakın beş tam iki bölü üçe yakın değildir. Bunu eleyebiliriz. B'ye bir bakalım. yirmi altı bölü beş. Bunu tam sayılı kesire çevirdiğimiz zaman beş tam bir bölü beş oluyor. Aslında yakın ama diğer şıklara da bir bakalım. yirmi yedi bölü dört. Bakın yirmi yediyi şöyle yazayım. yirmi yedi bölü dördü böldüğünüz zaman kaç olacaktır? E, altı tam üç bölü dört gelmiş olur. E, yine bunlar içerisinde beş tam en yakın olanı şu ana kadar. Diğerine de bir bakalım. yirmi iki bölü beş ne olur böldüğümüz zaman dört tam iki bölü beş gelmiş olur. Yani bunlardan bakın en yakın olanı beş tama en yakın olan şuradaki beş tam bir bölü beş olacaktır. Yani cevabım bu. Evet, yirminci sorumuzda hızlı bir şekilde devam edelim. Bakın yirminci soruda e, bize bir işlem vermiş. Bunu ne işlemi olduğunu fark etmemizi istiyor. iki üç tane örnek vermiş. Bu örnekler üzerinden inceleyelim. Evet, bakın x'i burada iki ile çarpmış. Burada üç ile, burada dört ile, burada da üç ile çarpmış. Neye göre çarptığını hemen bir bakalım. Evet, bakın labirent aslında iki tane labirent var. ikiye iki ile çarpmış. Çevreleyen üç tane labirent var. üç ile çarpmış. Burada dört ile, burada da üç ile çarpmış. Yani kural aslında basit. Şöyle hemen bakalım. Burası üç x. Bakın burası dört olduğu için dört x. Burası üç olduğu için üç x.
Burada dört olduğu için dört x. Yani toplamı on dört x yaptım. O zaman benim belirlediğim kural doğrudur. Hemen şu işlemleri de yapalım. iki x artı biri bakın burada iki ile çevrildiği için, iki tane labirent olduğu için iki ile çarpıyorum. Artı dedim. iki x eksi biri üç tane labirent çevrildiği için üç ile çarpıyorum. Artı diyorum. Eksi x eksi biri üç tane labirent olduğu için üç ile çarpıyorum. Artı eksi x artı biri bakın dört labirent olduğu için dört ile çarpıyorum. Ee, burada şunu fark etmemiz lazım. Şöyle kalemi de alayım. Evet, şöyle bakın buradaki ikiyi içeriye dağıtıyorum. üçü içeriye dağıtıyorum. Buradaki üçü de buradaki dördü de içeriye dağıtıyorum. Burası dört x artı iki oldu. Burası altı x eksi üç oldu. Burası şöyle bir geriye alalım. Evet. Bakın artı ile eksinin çarpımı o zaman eksi üç x olacaktır. Dikkat edelim. Artı üç ile eksi birin çarpımı eksi üç. Artı ile eksi x'in çarpımı eksi dört x. Artı ile artının çarpımı artı dört gelmiş olur. Şimdi öncelikle x'leri inceleyelim. Benzer terimler arasında işlemler yapalım. Evet, şöyle benzer terimler dört x, altı x, eksi üç x, eksi dört x. Evet, bakın bunlar artı ile artı artı on x yapar. Eksi ve eksi aynı olduğu için eksi yedi x yapar. Bunlar zıt işaretli olduğu için çıkartıyorum. üç x gelmiş olur. Evet, şurası üç x. Bir de şu diğer e, sabit terimlere bakalım. Sabit terimler gördüğünüz gibi artı ikidir, eksi üçtür, eksi üçtür ve artı dörttür. Evet. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önce artıları toplayıp sonra eksileri de toplayabilirsiniz. Bakın artı iki artı dört ne yapıyor? Artı altı yapıyor. Eksi üç, eksi üç, eksi altı yapıyor. Artı altı, eksi altı birbirini götürdü. Yani sabit terimlerden sıfır geldi sadece. O zaman bu işlemin cevabı üç x gelmiş olur.